Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar. Hayatımın şokuydu. Yüzüme karşı hiçbir şey söylememişlerdi. İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki. Hiç sorun çıkarmadım. Kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden. Bu kelimeler kafamda dönüp duruyor.
Arkadaşlar, Cupcake kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene sekiz yıl aradan sonra tekrar içecek karıştıracağız. Ben Tunay.
Ben Harun.
Biz neler aldık bugün?
Neler almadık ki?
Evet, bakalım faturamıza neler aldık.
Soğuk kahve almışız.
Soğuk kahve. V I P soğuk kahve. Kaç para?
Mükemmel. yirmi yedi buçuk lira.
yirmi yedi buçuk lira buna vermişiz arkadaşlar. Allah kahretsin.
Sonra bir icetea almışız.
Bir icetea.
Bu ne kadar?
Neyli almışız? Şeftali.
Ice tea'nin fiyatını size vermeyeceğiz. Siz tahmin edin. Yorumlara yazın. Geç.
Oo.
Çikolata kaplı bar almışız. O biz yiyeceğiz o yüzden.
<laughs> Onu karıştırmak için almadık.
Onu keselim.
Abi ben anlamadım.
Aromalı içecek keçi boklu.
Keçi boklu aromalı içecek. Juice'un. Buna, buna kaç para vermişiz?
Alışveriş poşeti. Buna tamı tamına yirmi beş lira.
yirmi beş lira vermişiz arkadaşlar.
Bim poşeti almışız elli kuruşa. Onu da gösterelim.
Bim poşetimiz. Bunu da karıştırmıyoruz ama size göstermek için şey yapıyoruz.
Bir tane soda almışız ki Beypazarı'nı sollar mı bilemeyiz.
Senin kafanı.
Ama bir de siz görün.
Şişkin bir soda. Sarı kız.
Ramazan'dan sonra benim vücut böyle oluyor. Devam edelim.
Reklam değildir. Başka ne almışız?
Ne almışız? Çocukluğumuzun abidesi. Leporta.
Leporta geliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Kaç para olmuş bu?
Leporta kaç para olmuş? on lira.
Eskiden yirmi beş kuruş alıyorduk şunu.
yirmi beş kuruşa alıyorduk.
Hatırlıyorsunuz değil mi bak?
sekiz yıl önceki videomuzda yine aynı şey, aynı ürün vardı.
Leporta.
Orada yirmi beş kuruş, burada on lira.
Ah.
Siz düşünün.
Başka ne almışız?
Yine aynısı, onun kola tarzı bir şey. O da aynı fiyat.
Lecola. Gösteremiyorum da. Lecola. Arkadaşlar görüyorsunuz. on lira. Başka.
Ve son olarak
Of, bu sefer kaliteli bir ürün alalım dedik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
en güzeli de bu olabilir.
İçim kefir. Meyveli.
Bu kaç para arkadaşlar?
Kaç para?
yirmi yedi lira yetmiş iki kuruş.
yirmi yedi lira küçücük bir içim kefire verdik. Sağlık olsun. Şimdi karıştırmaya başlayabiliriz arkadaşlar.
Sağlık olsun.
İki tane içeceğimiz, bunlar da sekiz yıl önceden kalma.
Başlayalım.
<laughs> İlk başta neyi dolduralım?
İlk başta neyi dolduralım? Şöyle keçi bokludan başlayalım.
Tamam. Kanka sen doldur. Bu şerefi sana veriyorum.
Keçi bokludan başlıyoruz.
Keçi boklu juice.
Şöyle gösterelim. Satın almak isteyen BİM'de bulabilirsiniz.
İçinde tanecikler var.
Yeter de. Yeter mi?
Yeter kanka, çok fazla doldurmayalım bundan ya. Bu arkadaşlar şey kıvam katsın diye azıcık. Başka ne karıştıralım?
Bununla hangisi çok güzel gider? Tabii ki de moka.
Oo, moka açıyorum. Şu tıs sesini duyalım. Uf.
Uf.
Kanka. Yeter be kanka.
Yeter. Çok da abartmayalım.
Of. Tam bir keçi bokuna benzedi. Şimdi de.
Şimdi bitirici darbeye vuruyoruz. Buna ne gider?
Oo, sarı kız maden suyu hemen bir açacak.
Sarı kız.
Ne şey oldu be. Oy. Güzel. Bunun yanına neyi gider arkadaşlar?
Neye gider Tunay? Söyle.
İçim kefir.
O zaman koy.
Oy! Çalkalayalım abi. Kefir olduğu için biraz çalkalamamız gerekiyor. Oo, içinden bir şey çıktı. Bunu açalım. Bunun tadı güzel ya. Ziyan edeceğiz gibi geliyor. Koyuyorum.
Koy.
Ya da sen koy kanka bu şerif sana ya.
Tamam. Şöyle bir içeceğimizin bir rengini, bir şeyini, cismini göster.
Oy, güzel. Şöyle oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle.
Yani çok değişik bir şey oldu. Allah affetsin.
Başka ne koyalım kanka?
Ne kaldı geriye? İki vurucu darbe. darbe. İkili takrir gibi aynı. Koy bakayım.
<laughs> Lecola ve leporta. Lecola'yı koyayım. Sen Leporta'yı aç kanka istiyorsan.
Sesleri dinleyin.
Ben bunu doldurayım. Biraz fazla koydum bunu. Bunlar on lira ama
Son bir içeceğimiz daha var.
köpürmeye başladı. Son içeceğimiz, tahmin edin,
Öğrenciyken çocukların, gençlerin en çok içtiği içecek.
icetea.
Icetea.
Hem de şeftalili. Şimdi görüyorsunuz, bunu da koyuyoruz. Evet, biraz döktük arkadaşlar. Bunu nasıl koyacağımızı bilemedim. Evet arkadaşlar, bunu içmek için bir karıştırıcı çay kaşığı getirip geliyorum.
Üstünde bir köpük katmanı oluştu.
Köpük kapı kesin zehirleneceğiz ya.
Yani bu niye oluştu bilmem ama hadi hayırlısı. Çok kötü gözüküyor ya. Kahve daha çok baskın oldu değil mi? Kahve o kola.
Kahve biraz köpürdü gibi. Evet arkadaşlar, karıştırmak için başlıyoruz.
O bir şey olmasın, taşmasın.
Arkadaşlar bunu biz denedikten sonra evde deneyiniz.
Şuna bakın.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Güzel. Beyler. Evet. İzleyenler, biz bunu denedikten sonra siz evde deneyin. Zehirlenirsek bilin ki bu videoyu atamamışızdır. Deniyoruz. Elime de şey. Evet arkadaşlar, deniyoruz.
Bismillah.
İşte bismillah. Yorumunu alayım kanka, tadı nasıl?
Şimdi bak, genel olarak <laughs> güzelmiş. Ama kahvenin tadı çok baskın. Kefir dengelemiş biraz. Orman meyveli olduğu için.
Aynen.
Ama kahve batırmış.
Hafiften bir keçi boku tadı aldım. Sen aldın mı?
<laughs> Ağzıma geldi.
Arkadaşlar bunu yapmayın. Tadı güzel ama biraz garip bir tadı var. Zehirlenebilirsiniz.
Ya öyle çok kötü bir tadı olmasa da üstündeki köpük katmanı zaten insanın midesini bulandırıyor ya.
Evet ya.
Çok kötü gözüküyor.
Güzel mi derseniz tüm tatları alıyorsunuz ama dengelerek koymanız lazım.
Yani biz objektif olduk. Siz de objektif olun.
Objektif olun.
Kesinlikle kahveyi fazla koymayın vallahi. Kahve çok bozuyor bu arada.
Aynen öyle.
Biraz daha tamam.
Kahve çok kötü.
Kahve çok kötü. Yok arkadaşlar, kahve koymayın. Kahve berbat.
Kahve ve şu keçi boklu şeyden uzak durun.
Keçi boku. Evet, diğer...
Şimdi keçi boklu giydik diye bize de dava açmasınlar.
<laughs> Burada bir şey lazım.
Ha? Keçi boklu değil arkadaşlar. Ben size neyle olduğunu söyleyeyim. Fesleğen tohumlu ananas ve limon.
Evet, kötü bir şey değil bu arada gerçekten.
Güzel, alın. Yok, çok güzel bence.
Biz öyle şakasına dedik.
Tabii tabii.
Ve görüşmek üzere.
Ama görüşmek üzere demeden son bir tekrar. Hangi içecekleri aldık tekrardan bir gösterelim ki arkadaşlarımız denerse videonun başından değil de sonundan direkt hatırlamış olsunlar.
Doğru doğru.
Göster Tunay onu.
Lecola.
Lecola aldık. Şöyle bir kahve aldık.
Şöyle bir sarı kız maden suyumuz var arkadaşlar. Sarı kız maden suyu.
Şöyle bir ice şeftalili.
Ice tea'miz var.
Daha sonra en güzel kefir.
İçim kefir. Bunu bu arada deneyebilirsiniz. Bayağı güzel tadı.
Şunun adını söylemeyeyim artık.
Juice. Kestane tohumlu limonlu bir şey. Ve son olarak leportamız var.
Leportamız var. Bu şekildeydi arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve videonun içinde bizden sekiz yıl önceki kesitleri göreceksiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.